Selam millet, hoş geldiniz. Ben Barçın Sürmeli. Bugün bir iOS on altı videosuyla karşınızdayım. iOS on altının çıkışıyla birlikte zaten pek çok özelliği, pek çok yeniliği her yerde mutlaka görmüşsünüzdür. Fotoğraflardaki arka plan silme özellikleri, kilit ekranlarındaki geliştirmeler, güncellemeler, bunları zaten artık biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. O yüzden ben bu videoda biraz daha iOS on altının bilinmeyen özelliklerinden bahsedeceğim. Apple'ın çok bahsetmediği, üstünde durmadığı, insanların pek de bilmediği birçok yenilik var aslında. Çok da lafı uzatmadan direkt videoya başlıyorum. Birincisi, screenshotlara artık isim verebiliyoruz. Bir screenshot'ı aldıktan sonra sağ üstteki paylaş butonuna basınca adını değiştir diye bir seçenekle karşılaşıyoruz. Artık böyle screenshot bilmem ne bilmem ne uzun uzun saçma isimler yerine screenshotlarımıza istediğimiz ismi verip bu şekilde kaydedebiliyoruz. Bu da aldığımız screenshotları arayıp bulmak için bize hız kazandırıyor. Bir diğer özelliğimiz Spotlight'tan direkt olarak alarm kurabilme. Alarm kurma işini biraz daha hızlandırmışlar. Bence gayet güzel olmuş. Buna alışacağımı düşünüyorum. Arama kısmını, yani Spotlight'ı açıp alarm yazdığınız zaman sağ alttaki büyütece basıyorsunuz ve direkt olarak alarm kurmanızı sağlayacak bir arayüzle karşılaşıyorsunuz. Hızlı bir şekilde alarmınızı kurabiliyorsunuz. Fotoğraf widget'ı ve galeride iOS size sürekli birilerini öneriyor. İşte şu kişiyle fotoğraf çekildin. İşte widget'ta ta üç sene dört sene öncesinden kalma çekildiğiniz fotoğrafları böyle gösteriyor, çıkartıyor, önünüze getiriyor. Burada görmek istemediğiniz kişiler olabilir ve bu kişilerden artık temelli olarak kurtulabiliyorsunuz, hem de fotoğrafı silmeden. Görmek istemediğiniz kişinin herhangi bir fotoğrafını açıp sağ üstteki üç noktaya tıklıyorsunuz ve bu kişiyi daha az öner seçeneğini seçiyorsunuz. Burada size soruyor, diyor ki daha mı az önereyim, hiç mi önermeyeyim diye. Burada artık seçim size kalmış. Hiç görmek istemiyorsanız hiç önerme diyorsunuz. Daha az görmek istiyorsanız daha az öner diyorsunuz. Ve işlem bu kadar basit. Sıra geldi benim güncelleme yapar yapmaz ilk dikkatimi çeken ve en tav olduğum noktaya. Spotlight'ı, yani arama kısmını ana ekrana almışlar. Zaten parmağımızı yukarıdan aşağı çekerek buna çok kolaylıkla ulaşabiliyorduk. Orada bir arama butonuna ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Hatta bu arama butonu yerine orada kaç sayfamın olduğunu görmek ve sayfaların arasında hızlıca geçiş yapabilmek benim daha çok işime geliyordu. Bunu da ana ekrandan kaldırmak için yapmanız gereken ayarlara girmek, buradan ana ekrana gelmek ve arayın kısmındaki ana ekranda göster seçeneğini kapatmak. Artık sayfalarınız ana ekranınızda eskiden olduğu gibi görünecektir. Bir diğer yenilik de yine fotoğraflar uygulamasında. Fotoğraf uygulamasında artık arama yaptığınız zaman fotoğraflarınızın içindeki metinleri arayabiliyor. Yani çektiğiniz bir screenshot ya da herhangi bir belgenin, dokümanın fotoğrafını çekmişsinizdir. Orada geçen bir kelimeyi fotoğraflar uygulaması içerisinde arayabiliyorsunuz. Bu da yine arama yaparken size oldukça hız kazandıracak, aradığınız şeyi bulmanızı sağlayacak güzel bir özellik. Sıradaki özelliğimiz Wi-Fi şifresini paylaşma. Apple ekosisteminde zaten cihazlar birbiri arasında Wi-Fi şifresini kolaylıkla paylaşabiliyor. Hatta Instagram'da çektiğim Reels'te diğer iPhone'larla nasıl Wi-Fi şifrenizi paylaşacağınızı göstermiştim. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bu tarz içerikler için. Ancak bu gelen özellikle Wi-Fi şifresini direkt olarak görebiliyoruz. Yapmamız gereken tek şey ayarlardan Wi-Fi'ye giriyoruz ve şifreye bir kere tıklıyoruz. Face I D, Touch I D artık ne kullanıyorsak bize şifremizi soruyor ve daha sonra Wi-Fi şifresini bize açık açık gösteriyor. Bu da eskiden neden yok dediğim ve sonunda gelen özelliklerden bir tanesi oldu.
Artık müzik dinlerken albüm kapağını kilit ekranında bir wallpaper olarak kullanabiliyoruz. Yapmamız gereken tek şey müziğimizi dinlerken kilit ekrandayken albüm kapağına bir kere tıklamak. Albüm kapağı komple büyüyor ve hangi müzik çalıyorsa o albüm kapağı sürekli ekrana büyük olarak geliyor. Kapatmak istediğimiz zaman da albüm kapağına bir kere tıklamamız yeterli. Ve sırada Face I D var. Face I D şu anda iPhone on üç ve on dört ailesi için yatay modda da kullanılabiliyor. Artık ekran kilidimizi açmak için Face I D'ye direkt dik olarak bakmamıza gerek yok. Yatay olarak baktığımızda da yüzümüzü algılıyor ve açıyor. Bu nedense şu anda sadece iPhone on üç ve on dört için geçerli. iPhone on ikiye niye getirmediler hiçbir fikrim yok. Belki de donanımsal bir durumdur. Ancak artık iPhone'umuzu bu şekilde tutarak gördüğünüz gibi kilidi açabiliyoruz. Daha önceleri size iPhone'un canlı metin özelliğinden bahsetmiştim. Fotoğraflardan yazıları istediğimiz gibi çekip alabiliyorduk. Artık bu özellik videoya da geldi. Videonun herhangi bir yerinde videoyu durdurup video içeriğinin içindeki metinleri kopyalayarak oradan alabiliyoruz ve istediğimiz yere yapıştırıyoruz. Bunun videoya da gelmesi çok iyi olmuş. Ben bunu böyle screenshot alarak falan çözüyordum. Artık hiç gerek kalmadı. Videonun içinden de metinleri istediğimiz gibi çıkarabileceğiz. Yıllardır neden bu şekilde olduğunu bilmediğim ve Apple'ın sonunda düzelttiği bir özelliğe geldi sıra. Artık galerimizdeki gizli fotoğraflar ve silinen fotoğraflar sekmesi kilitli. Yani bunu artık ulaşmak için illaki Face I D ya da şifre girmemiz gerekecek. Zaten gizli fotoğrafların herhangi bir esprisi yoktu yani. Gizli fotoğraf diye bir klasör vardı. Oraya ipini koparan girebiliyordu. Yani telefon kimin elindeyse girebiliyordu. Artık bu şifrelenmiş bir durumda. Bu da yıllardır olması gereken ancak yeni gelen özelliklerden bir tanesi. Dikteyi oldukça geliştirmişler. Dikte artık bizi çok daha iyi anlıyor. Nokta ve virgülleri eklerken çok daha stabil çalışıyor. İngilizce olarak kullanırsanız emojileri de çok güzel koyabiliyorsunuz ama şu anda Türkçe sürümde emoji desteği yok. İstediğiniz gibi emojiyi tarif edin. Yine de o emojiyi oraya koymuyor. Güncellemelerle beraber emojiyi de yavaş yavaş getireceklerini düşünüyorum. Birçok insanın çok istediği ancak Apple'da yine yıllardır var olmayan titreşimli klavye geri bildirimleri artık geldi. Bunu açmak için ayarlardan ses ve dokunuşa girerek oradan klavye geri bildirimine geliyoruz. Artık klavyemizde yazarken klavyemize her bastığımızda titreşimli olarak geri bildirim alabileceğiz. Sonunda çentikli iPhone'larda da batarya yüzdesini görebiliyoruz. iPhone on üçe geçtiğimden beri en alışamadığım, en uyuz olduğum konulardan bir tanesi buydu. iOS on altıda artık bu durum çözüldü. Ayarlardan pile giriyoruz ve pil yüzdesini göster diyerek bu özelliği aktif edebiliyoruz. Fotoğraflar uygulamasında artık fotoğrafları crop yaparken duvar kağıdı diye bir seçenek geldi. Yani artık istediğiniz bir görseli tam olarak telefonunuzun duvar kağıdı ölçüsünde kırpabileceksiniz. Ufak bir detay ama bence gayet güzel çünkü ben bazı istediğim fotoğrafları böyle kırparken ederken tam olarak duvar kağıdına denk getiremiyordum. Sağdan biraz daha, soldan biraz daha kırpma yapa yapa böyle bir zaman kaybı yaşanıyordu. Artık buna da gerek kalmadı. Duvar kağıdı yapmak istediğiniz fotoğrafı artık tam doğru oranlarda kesip kırpıp duvar kağıdı olarak kullanabileceksiniz. Evet arkadaşlar, size biraz daha böyle az bilinen iOS on altı özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Telefonu kurcaladıkça bir şeyler öğrenmeye devam ediyorum. Bunları daha güncel olarak Instagram'da paylaşıyorum. Bu yüzden lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Diğer büyük geliştirmelerin de böyle detaylı videolarını görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Yandaki bağlantılardan kanalın diğer videolarını izleyebilirsiniz. Şuralarda bir yerden de çıkan bağlantıdan kanala abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.